Audio Jungle.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün ticaret borsasındayız ve ticaret borsasında artık 2023 hasat dönemindeyiz ve artık ve işin göbeğinde, merkezinde ticaret borsasındayız. Evet, Uşak Ticaret Borsası Başkanımız Mustafa Sezer'le beraber. Evet Mustafa Başkanım, öncelikle bizleri burada kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Harman sezonunda değer verdiniz. Bu işe önem vermişsiniz. Ziyaretinizden son derece memnun olduk.
Evet başkanım, hasat dönemi başladı. Aşağı taraflardan, biraz Eşme tarafından başladı ve şu an Zahire pazarında da artık her yerler, alanlar dolmaya başladı ve doldu. Ürünler nasıl, çıkışlar nasıl, herhangi bir sıkıntı sorun var mı? Bir de fiyat konusunda biraz bir sıkıntılar var. Şu an nereden nereye doğru gidiyoruz ve üreticilerimiz ne yapması lazım sizce?
Malumunuz üzerine son yıllarda kurak bir geçiş dönemi yaşamaktaydık. 2021, 2022, özellikle 2021'de gübre fiyatlarının artışından dolayı üretimde sıkıntılar oldu. 2022'de kurak bir dönem yaşadık. 2023 yılında ilk sonbahar yağışları her yeterli miktarda alınmasa da Mayıs 2023'ten itibaren ve Haziran'ın 20'sine 25'ine kadar sarkan dönemde ilkbahar yağışları bölgenin alışık olmadığı bir yoğunlukta yağış aldı. Ortalamanın son 50 yılın ortalamanın üzerlerinde bir mevsimsel olarak yağış miktarı aldı. Dolayısıyla Uşak bölgesinin ürünlerin harmana yakın bir zamanda olması biraz sıkıntılara sebep verdi. Her ne kadar arazide ürünlerin çıkışı çok yoğun olsa, rekoltede yüksek bir rakamlar beklense, yoğun yağışlar biraz kalitede soruna yol açtı. Ürünlerde yatma tabir edilen hadise yaşandı. Dolayısıyla buna bağlı olarak yabancı ot miktarı arttı. Ürünlerin renklerinde bozulma oldu. Ürünlerin hektolitresinde düşüşler oldu. Kurban Bayramı'nın 3. gününde hemen hemen Uşak coğrafyasının batı ve güneybatı tarafında, işte bu güney tarafında Eşme'nin Güllü köyleri sınırdır. Güneybatı tarafında da Sirge köyü coğrafyanın sınırıdır. O bölgeden harman hasat başladı. Dolayısıyla ilk etapta arpa tabii ki. Bölge esnafımıza ürünler gelmeye başladı. TMO'nun açıkladığı bir fiyat var. Artı devletin verdiği 1000 TL'lik tonda, kiloda 1 TL'lik bir destekleme miktarı var. TMO Randevu sistemini açtı. Lokasyonlar verdi. O lokasyonları ürünlerini kabul edecek. İlk etapta doldu. Yoğun bir ilgi alaka var. TMO'nun dışında kalan üreticilerin ürünleri bölge bizim üyelerimiz tarafından, esnaflarımız, tüccarlarımız tarafından satın alınmakta. Arpa 5 TL'den bugün işlem gördü. Tabii biraz hektolitrede fazlalık var. Tahminim buğday rekoltesini konuşayım. Türkiye'de 20-21 milyon tonlara bulacak. Hani Uşak genelinde bir ilk etapta bir çalışma gerekir. Onu net olarak veremem ama Türkiye'de rekoltenin iyi olduğu dönemlerde 21 milyon ton, kötü olduğu dönemlerde 17-18 milyon, 15-16 milyon tona kadar da düştüğü dönemler olur. Bu sene 20-21 milyon tonlarda oldukça Türkiye'ye yetecek boyutta, ölçekte bir rekolte bekleniyor. Uşak'ta da buna benzer muadil bir rekolte alacağımızı tahmin ediyorum. Dekar başına verimlerin iyi olacağını ümit ediyorum. Biraz vatandaşımız kalitedeki bozukluktan dolayı mağduriyet yaşayacak gibi. Biz Uşak Ticaret Borsası olarak ürünlerin hızlı analiz cihazlarımız var, 2 adet. Bunlar ücret mukabilinde analiz yapmaktaydı. 30 saniyede sonuç alınabilen bir hızlı analiz cihazları. Bu sene olağanüstü bir kalitedeki sorundan dolayı bir ay boyunca ücretsiz vatandaşımıza analizler yapmayı karar aldık. Bunu sosyal medyamızda ve basın aracılığıyla bugün yarın duyuracağız. Siz de bu vesileyle ilk olmuş olun. Bunun yanı sıra 60 tonluk tır kantarımız devreye girdi. Bunun yanı sıra da elektronik satış salonumuzu devreye aldık. Ama tabii Uşak bölgesindeki arazinin ölçek yapısından dolayı üreticiler şu anda arazide henüz ürünlerini pazara getirebilecek zamanı bulamadıklarından dolayı alıcı ile satıcıyı buluşturacak bir düzeni sağlayamadık. Ama bizim fiziki altyapımız şu anda hazır durumda. Ben bölge çiftçisine bu sene bol, bereketli, bol kazançlı, hasarsız, ziyansız, inşallah sağ salim bölge hasatı tamamlanır. Çiftçimiz için 2023 yılı kazançlı bir yıl olmasını temenni ederim.
Peki Mustafa Bey, şimdi şöyle baktığımızda ülke genelinde de bir rekoltenin yüksek olduğunu öngörüyorsunuz ve tabii ki bu da zaten görülüyor. Üreticilerimiz şu an itibariyle fiyatlar da geçtiğimiz yıllara göre biraz daha düşük. Kış dönemini önceden ambara atarlardı, beklerlerdi. Şu an bekleme yapsınlar mı? Ne yapmaları lazım sizce?
Şimdi son 3 yıldır yüksek enflasyon dönemi yaşıyoruz Türkiye ekonomisi olarak. Gıda enflasyon sepetinin %51'ini teşkil eder. Gıdanın içerisinde de hububat ürünleri Önemli yer teşkil etmekte. Özellikle ekmek. Türk insanının en çok tükettiği gıdaların başında geliyor. Geçtiğimiz yıl 2021 yılındaki o Ukrayna-Rusya savaşının verdiği sonuçtan gübre fiyatlarındaki artıştan dolayı bir 15-16 milyonlara kadar düşen bir rekolteden dolayı devletimiz fırınlara sübvansiyeli buğday verdi. İthal buğdaylar verdi. Geçen yıl da yine onu mukabil Ukrayna'dan ithal ettiği buğdayları fırınlara özellikle ucuz sübvansiyeli verdi. Bir nevi bu işi stabil hale getirmenin gayretini gösterdi. Şimdi 2023 yılının kış döneminde hububat ürünleri ne kadar prim yapar, nereleri görür onu ben şu anda kestiremiyorum. Serbest piyasa. Tabii ki TMO alım fiyatlarının yanı sıra satış fiyatlarını açıkladı. Ekim ayından itibaren satışa başlayacak. TMO'nun görevi piyasayı regüle etmektir. Yani hasat zamanında ürünün bolluğunu alıp yok zamanında da piyasaya tekrar onu sunaraktan devlet burada bir görev zararı yazar. Yıllardır böyledir. Ve piyasadaki bu ani yükselişlerin önüne geçmek, stokçulara meydan bırakmamak için regüle görevini bu sene yıllardır böyle yapıyor da bu sene erken açıklayaraktan bir nevi kışın buğdayın kaç para olacağını söyledi. Ama şöyle bir durum ortaya çıktı. Hasat döneminde piyasa TMO'nun altında kaldı. Şimdi satışta da TMO'nun altında kalabilme ihtimali var. Tabii ürünün bol bir yılı, yani rekoltenin yoğun olduğu bir yıl. Ama paranın maliyeti de artık bugün %40'lara varmış. Evet. Bunu da <laughs> göz önünde bulundurursak, yani bugün 5 lira olan arpanın işte 2024 Mayıs ayında 7 lira olması gerekir. Paranın maliyeti açısından. Olur mu? Olur. Ama bu çok büyük bir rakam değildir. Bunu da zaten enflasyonist ortamda piyasa karşılığını verecektir.
Peki deneden konuştuk. Biraz da samandan konuşacak olursak samanda da artık hep yıllardır öncesinde hep bazı çevreler konuşurdu. Yok saman ithal ediyoruz ama son birkaç yıldır aslında geçen yılda bile fazla hani saman dışarıdan ihraç edilmedi. Saman konusu ve fiyat konusunda nasıl değerlendiriyorsunuz?
İthal saman hadisesi 2012 yılında yaşandı. Çok ciddi bir kuraklık yaşadık o dönemde. Ondan 2012 yılından önce de 2010 yılında olacak zannedersem sıfır faizli hayvancılık kredisinden dolayı işletmelerde hayvan sayısı arttı. 2012 yılındaki saman, hakikaten saman krizi yaşandı Türkiye'de.
Ama yıllarca da bu kullanıldı.
Biraz hani çok samanı ithal etmek aslında çok mümkün değil. Onun transiti zor bir hacim olarak kaba bir maliyet. Kendisi ucuz, hacmi büyük. Dolayısıyla onun nakliyesi de artık kendi maliyetini aşar boyutta olduğu için ama ona rağmen bir saman ithal edildi. Aslında saman ithal edebilmek o gün için bir başarıydı yani. Hani netice itibariyle ithal edilmiş, sorun çözülmüş. Ben oradan bakarım olaya. Evet. Ama bu hep saman ithal eder hale geldik de pelesenk, dillere pelesenk oldu. Ondan sonra 2021'de, 2022'de de, 2018'lerde de batıda yani bölgesel kuraklıklar yaşandı. Güneydoğu'dan saman nakliyesi revaçta oldu. Oradan büyük balyalarla saman transferi gerçekleşti. Mısır'ın atıklarından saman yapıldı. Netice itibariyle şeydir, saman çok besleyici bir gıda değildir ama hayvanın dolgu malzemesidir. Onunla ikame etmenin yoluna gittiler. Ama gördüğümüz sonuç bizim kendi coğrafyamızda kendi samanımız kendimize yetecek boyutta. Fakat ben sahada gözlemlediğim kadarıyla yağışlardan dolayı samanlarda da bir kalite sorunu var. O birazcık belki sıkıntı yaratabilir ama netice itibariyle saman yine de bir dolgu malzemesidir. Saman fiyatlarında da çok aman aman bir yüksek trend olmaz. Samanın işçiliği ve depolaması zor olduğu için tarladan işletmeye girdikten sonra bir miktar kendinde fiyatta bir toparlama yapar. Ama şeydir, hani hayvancılık saman sıkıntısı yaşamayacaktır. Zaten birazcık süt ineklerinin geçtiğimiz yıllarda para kazanamamasından dolayı işletmelerde hayvan sayısı azaldı. Hani hayvan sayısının az, üretimin hububat ve saman üretiminin yüksek olduğu bir dönem içerisindeyiz. O açıdan hayvancılığın gıda tedariği konusunda bir sıkıntı yaşanmayacağı aşikardır.
Peki başkanım, biraz son olarak ülkem bilhassa bölgemizde de tıbbi aromatik bitkiler de artık her geçen yıl biraz daha artmakta. İşte bunda genelde haşhaşından ziyade yıllardır geleneksel hale gelmiştir ama çörek otu, aspir, kinova ve değişik, hatta sizin de safran öncülüğü olduğunuz Banaz'da da safran üretimi başladı. Bunlarla alakalı neler söyleyebiliriz?
Uşak'taki arazinin parsel büyüklüğü 6 dekar ortalaması. Bu Türkiye'nin altına bir rakam. Yani Türkiye'de çok zaten rentable bir ölçek yok da. Dolayısıyla küçük ölçekli arazilerde hububat veya geleneksel büyük tarımlar çok karlı değil. Sizin ifade ettiğiniz gibi hani alternatif tarım, çörek otudur, haşhaştır, safran gibi buna benzer ürünlerin küçük ölçekte daha rentable, daha hani kazançlı olduğu ortadadır. Bölge yavaş yavaş kendini buraya evrilmekte. Evet, evrilmekte. Bunun yanı sıra ceviz üretiminde biraz trend gösterdi. Tütün ciddi manada bir kalem teşkil ediyor. Fakat tütünde şöyle bir sıkıntı oldu. Yağışlardan dolayı dikim yapılamadı. Fidanlar yetişti, tarlanın tavı gelmedi. Şu anda bir tarafta tütün kırılıyor, bir tarafta da tütün dikiliyor. Evet. Bu görülmüş bir şey değil. Ama bir şekilde vatandaş yine de çaba ve gayretini gösteriyor. Uşak coğrafyası yavaş yavaş bu alternatif ürünlere alışacaktır. Bunda saydığınız ürünlerin içerisinde çörek otu yerleşti. Yani onu kendine adapte etti. Haşhaşın yanına bir alternatif. Bunun sayısı artacaktır ümit ediyorum.
Ve başkanım, verdiğiniz bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Son olarak üreticilerimize ve izleyicilerimize neler söylersiniz?
Ben tekrar üreticimize bol bereketli bir yıl olsun inşallah 2023 yılı. Tüccarımıza da bol kazançlı bir yıl olmasını temenni ediyorum. Size de bu arada teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Envato. Envato.